Merhaba sevgili dostlarım. yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde seksen engelli raporumuz var. Biz de Ö T V muafiyetli otomobil alabilir miyiz sorusu çok soruluyor son dönemlerde bize. Bunun dışında zihinsel engelliyim, araç alabilir miyim? Ortopedik raporum var, araç alabilir miyim gibi özel sorular da sıkça soruluyor. Tüm bu soruların cevaplarını alacaksınız bu videoda. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli otomobil alabilen üç grup insan var. İlki yüzde doksan ve üzeri orana sahip engelli raporu olan bireyler. İkincisi çocuk engelli raporu olan çözgere sahip olup çözger raporunda Ö K G V işaretli olanlar. Burada unutulmaması gerekli olan en önemli nokta çocuğun raporunda mutlaka Ö K G V işaretli olmalıdır. Diğer ibareler Ö T V muaf araç aldırmıyor. Üçüncüsü de ortopedik engelli raporu olup raporda özel tertibatla araç kullanması gerekir yazanlar. Bunların dışında şehit yakınlarına bir kez olmak üzere ve gazilere ortopedik gazi olmaları koşulu ile Ö T V muafiyetli araç satışı yapılır. Bu saydığım durumlar hariç Ö T V muafiyetli araç alınamıyor. Kriterler net bir şekilde belli. yüzde doksan ve üzeri rapora sahip zihinsel engelliler için devlet mutlaka sulh hukuk mahkemesinden vasilik ve araç alımı için ek karar şartı arıyor. Yani babanız Alzheimer hastası diyelim. yüzde doksan ve üzeri engelli raporu aldığınızı farz edelim. Bu durumda Alzheimer zihinsel hastalık olarak görüldüğü için mutlaka vasilik ve ek karar gerekiyor. Bunun için de sulh hukuk mahkemesine gitmeniz yeterli. yüzde doksan ve üzeri rapora sahip kişinin zihinsel bir problemi yoksa direkt noterden vekaletini vererek araç aldırabiliyor. Başka bir prosedürü yok bu işlemin. Bunun dışında çözger raporlarında zihinsel bir tanı varsa mahkemeye gidip karar çıkartmanıza gerek yok. Çünkü anne ve baba velayet sahibi oldukları için herhangi bir ek karara gerek kalmıyor. Aracı kim alacaksa, örneğin baba alacaksa anneyi notere götürüp onun muvafakatnamesini alması yeterli oluyor. Engelli raporuyla bayiye gidip direkt araç alım işlemlerini başlatabiliyorsunuz. Ortopedik engele sahip kişilerin engelli raporlarında özel tertibatla araç kullanması gerekir ibaresi yazıyorsa bu raporla Ö T V muafiyetli araç alabiliyor şahıs. Ortopedik engelli kişilerin bu araçları kullanabilmeleri için aile hekimlerine gidip İl Sağlık Ehliyet Komisyonu'na sevk edilmeleri şart. Komisyon kişinin engeline göre ehliyete hangi engelli kodlarının girileceğine karar veriyor. Verilen kodlarla hangi araçları hangi özel tertibatlarla kullanabileceğiniz belirtiliyor.
Eskiden H sınıfı ehliyetler vardı. Ayrımı ortadan kaldırmak için şimdi herkese standart ehliyet veriliyor. Sadece ehliyetin arkasındaki kodlar belirleyici oluyor. Kodları girilmiş B sınıfı engelli ehliyetinde kodların işaretlendiği olduğu araçları kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında araçları kullanamıyorsunuz. Mesela engelli ehliyetinin arkasında on nokta sıfır iki otomatik vitesi temsil eden kod varsa siz manuel vites araç kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz şart. Şehit yakınlarının, bunlara korucu şehit yakınları da dahil bir kereye mahsus Ö T V muafiyetli araç alma hakkı bulunuyor. Gazilerde ise durum şöyle. Her gaziye Ö T V muafiyetli araç verilmiyor. Sadece ortopedik sıkıntılardan dolayı kişi gazi olmuşsa Ö T V muafiyetli otomobil alabiliyor. Mesela el ayak uzuv kaybı, doku kaybı veya hareket kısıtlılığı kaybı gibi. Tabi gaziler için bu yıllardır uygulanan bir kanun. Ama her gazimize kesinlikle sorunun nerede ve nasıl olduğuna bakılmaksızın Ö T V muafiyetli araç verilmeli. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli araç alan bu beş grup aynı zamanda M T V'den de muaf oluyorlar. Son dönemlerde M T V'nin önemi arttı bildiğiniz üzere. M T V'den muaf olduğunu bilmeyen birçok engelli dostumuz Ö T V muaf araç alıp maalesef M T V ödüyorlar. Sistemde kesinlikle hayır siz M T V ödemeyeceksiniz diye bir ibare çıkmıyor. Bundan dolayı sizin belirtmeniz gerekiyor. Daha iki gün önce bir arkadaşımızı M T V öderken gördüm tesadüf eseri. Ö T V muafiyetli araç alıp sistemde M T V'si çıkanlar da çıkmayanlar da olabiliyor. Sizin çıkıyorsa vergi dairesinden iptal ettirebilirsiniz. Diyelim ki Ö T V muafiyetli bir araç aldınız. M T V'sini ömür boyu ödemiyorsunuz. Fakat beş yıl sonra ikinci kez Ö T V muafiyetli araç alma hakkınız doğuyor. İkinci seferde aldığınız aracın M T V'si çıkıyor. Bunu ödemek zorundasınız. Bir engelli raporu üzerinden her beş yılda bir araç alma hakkınız var. Ve bu hak süreyle kısıtlanmamış durumda. Yani otuz yılda altı kez Ö T V muafiyetli araç alabilirsiniz. Bir evde üç engelli birey varsa üçü üzerinden de Ö T V muafiyetli araç alma hakkınız var ayrıca. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.